Ay yanlış yazdım dur. Ay doğru yazmışım. Bir aa! Endişeye mahal yok en. Aa bu çok biliyor musun? Gel ama.
Kafamda kentsel dönüşümler.
Cevap B.
Aa kazandım.
Bakıyorsun öyle yine bana.
Mağdur bir kere de gül ya, ellerime doldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet ben artık ineyim buradan, çok saçma bir fikirdi bu. Konuklarımız Selinay Yalçın. Can Günaydın. Ha böyle mi söyleyeyim? Enami Online. Ee, ben Deniz Semiraminta. Güzel açtı lan beni. Teşekkür ederim. Arkadaşlar birden dörde kadar bir sayı tutuyorum. bir ve dört dahil.
Dört.
İki.
Üç.
üç.
Tamam.
Tamam. Şimdi bir tane daha sayı tutuyorum.
Bir.
Dur yok. <laughs> sekizden ona kadar.
Dokuz.
On.
on.
Ah.
Kusura bakma.
Seni buradan alalım biz. Hadi
Lan.
Sen onu öyle seversin ha.
Şimdi ilk sorumuz. Düşün.
Ha, birbirimize kopya vermeyelim ama.
Ya istediğiniz ikimiz de B yazabiliriz, fark etmez.
Ha. Şimdi bence bu çok açı açmış kollarını ya böyle bir.
Bana A gibi geliyor.
Bana da A gibi geliyor. Çünkü kollarını açmış.
A. Açın kolları uçuşa geçiyoruz. B. Bir tatili hak etmedik mi? Tamam yazıyor. Yazdım ben vallahi.
Ben de yazdım.
Çevir. Ne yazdın?
Doğru değil mi?
Doğru,
doğru, doğru yani. Yani başka ne olabilirdik yani?
Tamam.
Tamam bir bir.
Arkasını çevir.
Bir bir.
İsraf etmeyin. Dur önce tartışalım sonra açalım.
Tamam bence de. Bak şimdi. Bu şey Reynmen'in şarkısı değil mi? Meleksin bu çocuk.
Safani ama bu şarkı O şarkı e, dur şöyle söyleyeyim, bu fotoğrafı çektiğimde o şarkı çıkmamıştı.
Fani.
Daha ben o yüzden B yaptım.
Hmm.
Sen niye söylüyorsun?
Ama yazdık şu an, değiştiremeyiz ki.
Yazdık şu an, Değiştiremeyiz. Ben de bu arada B yazdım. Çünkü o biraz garip geldi. Niye yazsın Reynmen'in sözünü Aynen.
Evet. Çocuk değil kız mesela. Çevir.
Doğru.
Doğru.
Doğru mu?
Evet.
Daha zor sorular koyulmalıydı buraya. Şakır şukur biliyoruz biz yani.
Evet.
Hadi bakalım iki, üçüncüyü bilin bakalım.
<laughs>
Bak net. Ben buldum yani cevabı.
Dur. Görmeyeyim ama.
Onları sevin, hayırlı cumalar.
Ben kesin hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar aksanı söyler misin?
En büyük bal
Hayırlı cumalar.
Bir hayatınız vardı.
Hayır.
Yok yok abartma.
Üç, iki, bir. Şlak.
Doğru.
Ne yazmış olabilir ki başka?
Aynen ya.
Onları sevin. Onlar kim?
Hayvanlar.
Hayvanlar. Ama onlar ama onlar biraz garip, anladın mı? Hayvanları sevin. Koruyun.
Hayal et ve gerçekleştir. Fırsatları kaçırma.
Yaren Alaca bunlardan hangisini diyebilir?
Şimdi mesela burada nerede?
Evet, bakalım.
Ben bunu mesela burada nerede Olabilir?
Ben bunu biliyorum.
Sen ama kopyalısın sanırım.
Yo. Takip etmiyor muyum kızı? Ediyorum. Biliyorum, oradan biliyorum.
Doğru.
Doğru mu? İkimiz de doğru.
Ya yo.
Ya nasıl ya? Nasıl olabilir Ben hiç bakmıyorum.
Kopya çekiyorsun bana. Vallahi kopya çekiyorsun ya.
Ben hiç, benim tahminim güçlü. Benim altıncı hissim güçlü.
Tahminin mi güçlü, kopya çekme yeteneklerim mi?
Aa, bu çok Vallahi bilmiyorum.
Biliyor musun? Biliyor musun?
Dur.
Tamam.
Kafamın içi dolu, kafamda kentsel dönüşümler.
Şimdi bence asla bir şey... Dur yaz sen bir öyle söyleyeyim ben fikrimi. <laughs> Şimdi çocuk niye desin kafamda kentsel dönüşümler, niye şarkı sözü kullansın diye düşündüm ben.
Niye kullanmasın?
Niye kullanmasın? Ben de bunu düşündüm.
Farklı mı cevaplarımız?
Yazık sana.
Ne diyorsun?
Bunda belli olacak kazanan galiba.
Bunda kim? Bence kafasının içine hep doludur. Ben öyle düşündüm.
Ben de kafasında kentsel dönüşümler olduğunu düşünüyorum belki arkadaşımın.
Hadi. Üç.
Hadi bakalım açın.
iki, bir.
Bir.
Cevap A.
Kafamda kentsel dönüşümler içinde.
Nasıl ya? Ya Berke niye böyle bir açıklama yazıyorsun ki şimdi beni burada şeye düşürüyorsun?
Bak.
Kentsel dönüşümler yazsan ne olur ki?
Bak çocuk öyle bir bakmış ki kafam dolu gibi, anladın mı? Mutsuz o.
Kentsel dönüşümler bakışı da olabilirdi bu. Sen kazandın şu an.
Ben kazandım şu an.
Hadi güle güle.
E, e ödülüm?
Çık oradan.
Ödülüm! Tebrikler.
Gelin bir
Yöneticine gittin, Allah kahretmesin.
Sizi ben...
Dönüşümler.
Aa. Kanka niye kafa atıyorsun ki?
Ceren Yıldız. Kombinim nasıl? Gülümse. Şimdi önce yazıyoruz sonra tartışıyoruz.
Tamam.
Ben A diye düşündüm çünkü...
Ben değiştirebilir miyim? Değiştirebilir miyim?
Hayır, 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 hayır.
Hayır geçti artık.
Şimdi şöyle, ben A diye düşünüyorum çünkü bu fotoğrafında böyle kombinim nasıl gibi bir açıklama yazdığını hatırlıyorum sanki. Çünkü çok da... Yo, gülüyordu aslında. Ya A'dır ya, A'dır.
Ben şöyle söyleyeyim. Burada düz bir kombin zaten. Yani çok bir kombin yapmamış. Sadece bir elbise giymiş. O yüzden bence güldüğü için gülümsemeyi söylemiştir diye düşünüyorum.
Yo, üst alt. Tam çi...
Açın.
Cevap B.
Aa!
<laughs>
Neden o kadar küçük yazdın? Arkasını çevirsin. Hayallerinizin peşinden gidin ya da çalış senin de olur.
Ha.
Ben bunun cevabını biliyor gibiyim. Çok içimden hissediyorum. <laughs> Deyip yine yanlış bileceğim. Ee, ben B olduğunu düşünüyorum çünkü Buse çok böyle atarlı giderli şeyler yazar. Hayallerinizin peşinden gidin diye çalış senin de olur lan falan gibisinden bir şey yapabileceğini düşündüm ve bu fotoğrafı da zamanında like'ladığım için açıklamasının bu olduğunu hatırlıyorum.
Ben bence ben de aynı şekilde düşünüyorum. Hayallerin peşinden gidin. Burada araba gitmiyor.
Ne alaka?
Gitmiyor kanka.
Tamam yazdınız mı? Açın abi.
Yine, yine yanlış cevap A.
Kanka ne alaka Buse'cim?
Nasıl ya?
Ne alaka kanka?
Sen bir de oradan bana cevap B diyorsun yazdıktan sonra.
Yani.
Ben aslında yoğun, onları görmediğimi sanan sta- stalkerlara bakıyorum.
Aa.
Ben bunun cevabını biliyorum galiba, dur.
<laughs> Ben öyle çok komik bir caption. Aslında burada bence stalklığı gibi değil de bu espri bu espri zaten çok ünlü olmuştu bir ara, kesin onu o zamanlar atmıştı bu fotoğrafı.
Yoğun. A mı diyorsun?
A diyorum.
Ben de A diyorum. Ben aslında yoğun.
Görelim kağıtlarınızı. Cevap B.
Nasıl ya? Abi imkanı yok.
Arkadaşlar biraz komik captionlar yazar mısın?
Yeliz hepsini bilirken bilemiyor.
Bir şey diyeceğim. O yanlış seçeneği kim buldu? Gerçekten benim Instagram'da caption bulur musunuz? Çünkü gerçekten güzel captionlar.
E tamam biz yazarız senin caption'ını bundan sonra.
Aç. Aa, bunu bile bilemedim ya. Aa. Aşkım benim çoğulum.
Bize bizim de sorumuz.
Kuleyi eline almış.
Dur ya, ben bunu bilemezsem kız, ayıp olacak şimdi kıza, dur. Pisa Kulesi'ni avucumun içinde tutuyorum. Bunu yapmayan kaldı mı ya? Çağla çok masum ve minnoş bir kız olduğu için ben A yazabileceğini düşündüm.
Ya
Bunu yapmayan kaldı mı ya gibisinden bir şey yapmaz.
ben
B seçeneği tam benlik bir seçenek ama A çok Çağlalık.
ben şimdi Çağla'yı çok tanımıyorum ama B yapmıştır diye düşündüm çünkü hani herkes bunu yapıyor sonuç olarak. Tekini yazmamıştır diye düşünüyorum.
Kaldır.
Lütfen benimki doğru olsun, amin.
Cevap A. Beraberiz.
Ne kadar iyi tanıyorum. Hayır bak.
Kaç kaç?
Bunu kim kazanırsa. Yanlış bilirsek yine beraber ya da doğru bilirsek. Aspenya gitme dur ne olur ya da şişko yanaklar.
Heh.
İkisi de var fotoğrafta sanki. İkisinin vibe'ı da var. Şişko yanak vibe'ı da var.
Aslında ya lütfen A yazmamış ol ya.
Yine kaçırdım. Ben B diye düşünüyorum. Çok açıklama yapmak istemiyorum. Çünkü Aspenya'nın hani gitme dur ne olur. O vibe yok kızda ya. Vallahi yok.
Ben de alamadım ama B'yi de yazmamıştır diye düşündüm. A dedim. Yanlış.
Cevap B.
Aa, kazandım.
Cezam yok.
Yakala. Woo! Teşekkür ederim. Hadi siye.
Kanka paylaşırız değil mi?
Tamam.
Neyi?
Aşkım bye. Aşkım kardeşim.
Hoş geldin kardeşim, gel.
Neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Kimse kimseyi sevmiyor ama herkes birbiriyle samimi. Şerefini içirecek kimse kalmadı.
Lan çok zor.
Çok bariz be, çok bariz be. <laughs>
Ben attım valla. Ay göstereyim mi?
Bir, iki, üç.
Doğru.
Aa, yani çünkü şeref, Yiğit'in şerefini içilecek kimse yok yazmaz ya.
Abi. Yazar.
E şu fotoğrafı onu mu yazar sence?
Yazmaz.
Yazmaz yani.
Yaz.
Yazmaz.
Yaz.
Hazır mısın? Geliyor.
Evet.
Aa dur. Dur. Ne yaptım? O mu? Tamam. Mehmet Cevdet. Çekemez konuşur el alem. Gelene hay hay gidene bay bay. Really?
Çok basit lan. Ama dur ya, öyle saçma bir şey de yazmış olabilirsin sen. Yok yok. Yok yok, çekemiyorum.
Ya kesin A. Kesin A yani.
Göstereyim mi? Ben de A yapmıştım.
Doğru A.
Doğru. Kolay sormuşsunuz arkadaşlar.
iki iki mi gidiyoruz?
Asia Burcum. Gemiler girer salondaki camdan. Mavi huydur bende. Çok bariz. Çok bariz.
Bunlar çok basit.
Ay çok basit. Ne düşünüyorsun bu soru hakkında?
Yani öyle bir saçma, ya saçma dediğim öyle hüzünlü bir şey yazacağını düşünmüyorum.
Hüzünlü olan hangisi?
Gerçekten. Gemiler gider salondaki camdan.
Salondaki camdan gemilerin girmesi. Bir düşün şu cümleyi.
Sen söyler misin?
Neyi?
Açıklar mısın o ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Bir de bekliyorum ya. Ben niye bekliyorum? Anlatır mısın bana o cümleyi ben?
Hiçbir fikrim yok, hiçbir fikrim yok.
Birisi şarkı, diğeri şiir sözü.
Peki biz neden şöyle yapmadık? Şimdi aklıma geldi benim.
Ama o mavi uydur ben de o şekilde yazmıyordum zaten.
Şurada bir tane A, şurada bir tane B. A ya da B'yi kaldıracaktık bir tane kağıtta. Yeni düşündüm. Abi sen git ağaç, yıllarca büyüt kendini gelişebilmek için. Sonra seni kağıt yapsınlar ve böyle bir videoda kullanıl ve sonra çöpe git.
Dönüşüme gidiyormuş.
Geri dönüşüm.
Ha tamam o zaman. Neyse cevapları kaldıralım.
Cevap A.
Ne?
Gerçekten mi?
Ne alaka Asya?
Asya kızım sen bu Melankolik biri miydin de bizim haberimiz yoktu?
Ne alaka? Yok.
Bu da başka bir şarkı şey herhalde.
Galaksiler arasında yollar zaman endişeye mal yok endişeye. Oha bir dakika, ikisi de olabilir.
Ben düşüncemi yazıyorum.
Ben de aktarıyorum hemen. Hoca geliyor.
<laughs> Ay yanlış yazdım dur. Ay doğru yazmışım bir de. Aa! Ne yazdın? Ha, açalım gel. Açalım.
Cevap B. Yanlış.
Ya Sera, Allah rızası için o kadar tatlı ve şirin bir kızsın ki. Şöyle tatlı bir fotoğrafın altına endişeye mahal yok endişe. Bunu mu yazdı? Gerçekten mi ya? Bizi mi kekliyorsunuz?
Hiç gerek yok ya.
Bizi mi kekliyorsunuz? Ne bu ya?
Ama vallahi trollendim, ikidir trolleniyorum.
Kaç soru kaldı? Ben bunun cevabını biliyorum. Neden biliyorum acaba?
Çok mu stalkladın?
Evet.
I'm crazy but you like that.
Like that.
I body back. Nice just to fall in love. Onu bilmiyorum ama.
Çok bariz belli, çok basit, quick, easy.
Bilmiyorum.
Evet doğru.
Çok stalkladım, oradan biliyorum.
Ama kim kazandı?
Berabere bitti.
Beraber bitirdiniz.
Yani ikimize de var değil mi şey? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
Only you.
You.
Evet.
Pa- paraşütle atlayacağım şimdi buradan.
Bu kadar bitti dedik ve çıkış yaptık. Hadi.
Paraşütle atlayacağım.
Yemek.
Arkadaşlar yemeğe daldınız farkındayım ama bir kanalıma abone olmasınlar mı?
Evet.
Aa.
Bir şey soracağım, kanalıma abone olur musunuz?
Bir de şuradan like'layın.
Yeliz düşmüş.
Kanala abone olun.
Kanala abone olun.
Kanala abone olup likelamış, like'laşmayı unutmayın.
Ya kayıyor bu. Like
Like'laşmak.
Yaklaşmak
Like'laşmak.
Likelamayı unutmayınız.
Likelamayı unutmayın.
Bir de
Öpüyoruz.
Beğeni de atın ya ne olur.
bir dahaki videoda kimleri yapalım? Bunu da yazın yorumlara.
Evet, evet teşekkürler. Çok samimi oldu lan, çok güzel, ben çok sevdim. <laughs> Vallahi sevdim yani.
Domatesli kimin?